Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Çok güzel bir film. Neler söyleyeceksin? Zübeyde, Analar ve Oğullar.
Çok güzel. Ben hazırlık aşamasına şahidim. En yakın arkadaşım için de oynuyor, yer alıyor ve çok fazla emek verdiler. Çok büyük bir proje çıkardılar. İnşallah hak ettiği değeri gişede de görür.
İnşallah diyeyim. Sen nasılsın? Neler yapıyorsun?
İyiyim. Geçen hafta daha bir yeni televizyon filmi çektim. Onun dışında işlerle görüşüyoruz ama sanırım şu an için çok sıcak. Ya böyle hep aynı şeyi oynamakla ilgili bir isteksizliğim var açıkçası. İstiyorum ki daha yeni şeyler keşfedebileyim. Son dizimde çok güzel bir karakter oynamıştım. Maalesef o da reyting kurbanı oldu. Ama hani onun gibi farklı olabilecek, güzel olabilecek işler.
Mesela ne gibi farklı bir şey istiyorsunuz rol olarak?
Şöyle biz oyuncuyuz ama hani şeyi çok kısıtlandırıyorlar ya. Komedi oyuncusu, drama oyuncusu. Hayır. Yani ne televizyon oyuncusu, dizi oyuncusu, sinema oyuncusu değil, oyuncuyuz. Yani ben üniversitede oyunculuk okudum mesela. Yani işim bu benim.
Yani drama da yaparım, komedi de yaparım.
Ben böyle tabii ya işletme okuyup oyunculuk yapmak istiyorum gibi bir durum değil bu. Dolayısıyla bu kısıtlı halin içinde kalmak istemiyorum. O yüzden de sürekli aslında Hercai dizisindeki Melike gibi roller geldiğinde ben de o projelerde yer almak istemiyorum ki çok iyi projeler bile olsa sonuçta benim için daha iler, artık 32 yaşındayım ve galiba geri dönme lüksüm yok. O yüzden de daha beni de ileri taşıyabilecek bir rol olmasını bekliyorum ulusal kanal için.
Yok oynamam dediğin bir karakter de yok değil mi?
Hayır. Hayır, hiç öyle bir şeyim yok. Yani her şeyi denemek istiyorum zaten. Bugün denemeyeceğim. Ne zaman deneyeceğim ki?
Yani doğru söylüyorsun.
Yaş olarak da.
En son bir film demiştin. Nasıl bir film bizi bekliyor?
Çok keyifli bir komedi. Yani köylü komedisi de diyebiliriz. Şımarık birkaç çocuğuna ders vermeye çalışan bir babanın hikayesi. Ben de o verilen dersin içerisinde çocukları destekleyen taraftayım.
Ne güzel. Az önce galiba yanlış duymadım. Artık hayatımda biri var dedin.
Evet, evet. Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür bir güven problemi yaşamadan biriyle olabilmek ve utanmadan, rahatsız olmamak.
<laughs>
Benim fiziksel bir korkum hep vardır ya.
Evet.
Çok rahat hissediyorum kendimi. Çok şükür.
Daha önce hiç başına geldi mi böyle aldatılmak? Hani güvenmek dedin.
Aldatıldıysam da haberim yok. Ya bilmiyorum. Hani aldatılmadım diyemem çünkü bazen de aldatılıyorsun ve haberin olmuyor yani.
Yani o da var. Doğru.
Evet. O yüzden bilmiyorum. Öyle bir şey yaşadığımı da zannetmiyorum.
Allah yaşatmasın diyelim.
Amin. Amin, bir şey diyemedim.
Peki çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Fotoğraf alalım.
Tamam.
Ondan sonra da oraya alacağız. Tamam mı?